Evet selam arkadaşlar. Bugün kuzu avına geldik. Hedefte kuzu var. Çok sürpriz bir mera. Balon baskını da yiyebiliriz. Belli olmaz. Balon galiba.
Anasını siktiğimin balonu. Ben biliyorum abi. Demek böyle kuzu balon, balondan başka bir sikim yok.
Ama bayağı kafa atıyor da bilemedim.
Yok yok balonu. Sen rahat ol. Geçen ben 4 tane çektim. Baksana gelişine bak amına koyduğum çocuğun.
Of. Ulan almasaya vurdu be.
Oo, hele geçen ben bir tane yakaladım. Abi aynı kuzu gibi. Ağzından da yapışmamış. Peşinden yapışmış anca. Şimdi göreceğim. Kuzu zannettim. Balon bastı. Kamışını koyma lan. Ne la bu romansı mı? Monşot mu?
Bu mu? Deneme kamışı. Bir tane var dünyada.
Ne? Adı ne?
Okuma Azores.
Ha.
Baksana. Hadi.
Tamam ben de, aha ben de bundan yapıyorum da şunlara şey değil mi? Ben de bunları böyle kaldır kaldır yapıyorum. Pezevenk gibi. Canlı attığında ne oluyor zaten biliyor musun? Dili ötmüyor. Sadece olta sallanıyor, çekiyorsun, ne kanca var ne bir şey var. Lan gitmesin lan.
Sen mi? Aa, yapacak bir şey yok.
Aman gitti olta gitti pezevenk.
Ellemeyeyim dedim. Gripper takacağım ağzına. Gripper da yiyecek şerefsiz. Hop. Evet arkadaşlar. Bugün temizliğe geldik. Yardım edelim biraz. Bakalım. Devam gelecek mi? Ya kuzuya verdiğim aksiyonun aynısını veriyorum. Sadece takip ettiğini görünce bir tık yavaşlıyorum. Yapışıyor ya.
Her zaman bekleriz. Gel temizliğe yardım et.
Allah, her gün buradayım <laughs> temizlik için. <laughs> Sahte kadar boyum var. Neyse devamını da temizleyeceğim seni. Bugün ikinci oldu, hava devam. Vallahi çalışır o.
Normalde çalışıyor. Ben burada çalışıyorum. Deneme çalışıyor.
İşte bu. <laughs> Gel gel.
Lan sakin ol, sakin ol, sakin ol. <clears throat> Ben akşama kadar buradayım.
Ha?
Ben akşama kadar buradayım.
Yine mi balık? Ya aman
Bitti artık lan, enerjim bir bitsin ya. Kaldırsam kamışı kıracak. Çok büyük ya.
Aman geriye kaçırmasın.
Bu da büyük ya. Kaldırsam kamışı kırabilir.
Şaka gibi. Yok abi ne kadar madem balon var, bir deneyim. Vallahi mı?
Var ya, dudağının tam kenarından yakalanmış. Ama devam. <laughs> Aha. Bu bayağı büyük ha. Aha kurtuldu. Kurtuldu. Yapma be, yapma be, yapma be. Açmış mı? Ne açacak lan? <laughs> Balon mu? Kurtuldu. Evet, Emre yapıştırdı, çekiyor.
Ya.
Kaçırma. Saat kaç bu arada? Saat 10 falan, av devam ediyor. Yavaş.
Hoppa.
Göster bakalım.
Balığı gösterelim.
Silikon ne kanka? Savager değil mi?
Aynen.
Ama devam. Hadi hadi. Güzel güzel güzel. Kaçırma. Balığı buraya doğru göster bakayım bir. Güzel bir turna. Hadi devam. Çok müthiş bir manzara var burada. Hadi bakalım, bize rast gelsin. Ben yakalayamıyorum bugün ha. Evet. Kaan bugün şov yapıyor. Silikondan mı artık şeyden mi bilmiyorum da. Git getir getir.
Balığımızda.
Yani ustalığından. Yeşil. Ama buranın cidden rengi yeşil.
Yeşil yeşil iş yapıyor. Güzel iş yapıyor burada.
Bir bakalım ama devam. Şöyle şunları da göstereyim de.
Devam.
Burayı şey poşetledik. Burada kovada canlı var.
Durmadan geliyor.
Durmadan geliyor. Ava devam. Saat 10.30 ama Hüseyin abi bir tane daha tuttu. Sandallarda saat fark etmiyor galiba.
Aynen öyle.
Ama devam bakalım. Rast gelsin. Biz de öyle bugün kamera sen çek. Bugün ben kameramanım.
Ha yani çok güzel oldu. Ama bak Alperen dediğin gibi bak kısa tombul şeyler gelmeye başladı.
Ha hadi. İşte onlar şey sarı turna değil onlar. Iskarmoz diye. Tonoza takıldı şey. Pense vereyim mi?
Kanka.
Tonozlu al gel lan, belki üstünde başka bir şey vardır. Vibrasyon. Asla yalan söylemez. Varsa alır.
Artık benim.
<laughs> Geç o işi. <laughs> Evet selamlar arkadaşlar. Güzel bir avın sonuna daha geldik. Daha bitmedi ama hala deniyorlar. Umudu kesmediler.
Kaçırdım ben.
Vuruş var hala. Saat 11 falan av devam ediyor. Ben bıraktım artık. Keyifli bir av oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinize rastgele görüşmek üzere. Bay bay.